Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizlerle bugün 10. sınıf matematik 1. dönem 1. yazılı Milli Eğitim'in belirlediği yönetmeliğe göre ikinci senaryoya uygun olacak şekilde 10 tane yazılı sorusu hazırladım. Uzun süredir video çekmiyordum kanalıma. Bir önceki videom bildiğiniz üzere 9. sınıf matematik 1. dönem 1. yazılı sorularıydı. Bugün de sizinle beraber 10. sınıf matematik 1. dönem 1. yazılı sorularını göstereceğim. Ve bu Milli Eğitim'in belirlediği senaryo 2'ye uygun olarak hazırladığım bir yazılıdır. Gelin şimdi hep beraber daha da zaman kaybetmeden yazılı sorularımızı çözmeye başlayalım. Şöyle aşağı indiğimizde ilk soruda bize demiş ki A kümesi verilmiş. A1, 2, 3, 4, 5, 6 kümesinin elemanları kullanılarak rakamları farklı kaç tek sayı yazılabilir? Şimdi rakamları farklı dediği için şurayı düzgün bir şekilde yazayım. 1, 2, 3. Şimdi tek dediği için kaç tane tek elemanımız var? 1, 2, 3. Hatta şurayı şöyle yazacak olursam 1, 3, 5'ten bir tanesi gelecek. Yani kaç tane ihtimalimiz var? 3. Rakamları farklı dediği için bunlardan birini kullandık. Farz et ki 1. Geriye kaç tane kaldı arkadaşlar? Hocam buraya 5 tane seçeneğimiz kaldı. Birini de burada kullandık. Buraya kaç tane kaldı? 4. O zaman hocam bu işlemin sonucu 4 çarpı 5 çarpı 3'ten 4 kere 5 20. 3 ile çarptığımız zaman 60 sonucunu vermesi lazım arkadaşlar. Rakamları farklı 60 tek sayı yazılabilir. Ve devam ediyoruz. İkinci soruya baktığımızda A kümesi verilmiş 1, 2, 3, 4, 5, 6 gibi kümesinin üçlü permütasyonlarının sayısı. Arkadaşlar permütasyon n'in r'lisi nasıl yazılıyordu? N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel de yazılıyor. Şimdi bakıyoruz 1, 2, 3, 4, 5, 6 mı? O zaman bizden bu aslında permütasyon 6'nın üçlüsünü mü istemiş? Ben de diyorum ki o zaman hocam 6 faktöriyel bölü 6 eksi 3 faktöriyel olarak yazmam gerekiyor. Yazdığım takdirde hocam 6 faktöriyel bölü 6'dan 3 çıktı, 3 faktöriyel. Bu hale geldi mi? Peki bunu da devam ettirdiğim takdirde 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel diye mi yazdım arkadaşlar? Ve buradaki 3'ler birbirini götürdü. Çiçu çiçu. 6 kere 5 30. 4 ile çarparsak bu işlemin sonucu da bize 120'yi verecektir arkadaşlar. Şimdi bunlar biraz alıştırma soruları gibi kolay düzeyden gitmeye çalıştım. Ama permütasyonla alakalı güzel soru aslında 3. sorudur. Şurayı biraz daha yukarı çıkartayım ve işlemimizi yapalım. Demiş ki işte böyle bir ifade verilmiş olduğuna göre n değeri kaçtır? Hocam ben bunu açmayı biliyorum. Şöyle açılmıyor mu bu? Hocam bu 12 Çarpı n faktöriyel bölü n eksi 3 faktöriyel. Doğru mu? N eksi 3 faktöriyel eşittir. Hocam bu da 2n faktöriyel bölü 2n eksi 3 faktöriyel değil midir? Evet hocam. Peki şimdi büyüğü küçüğe benzeteceğim diyordum her zaman. Doğru mudur? O zaman açıyorum. 12 çarpı n çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 1 n eksi 2 çarpı n eksi 3 faktöriyel bölü n eksi 3 faktöriyel. Bunu yazdık mı? Yazdık arkadaşlar. Eşittir. Yukarıyı da aşağı kadar açıyorum. 2n, 2n eksi 1, 2n eksi 2 ve 2n eksi 3 faktöriyele kadar açtım. Doğru mu? 2n eksi 3 faktöriyele kadar açtım. Hocam burada sadeleştirme işlemlerimiz var. N eksi 3 faktöriyel ile n eksi 3 faktöriyel soldan gitti. 2n eksi 3 faktöriyel ile 2n eksi 3 faktöriyel de sağdan gitti. Bak burada 12n var. 2n de buradan gitti. 6 mı kaldı? Yani bizim bu işlemimizin sonucu 6 parantezinde n eksi 1 çarpı n eksi 2 eşittir 2n eksi 1 çarpı 2n eksi 2 olacak şekilde kaldı. Doğru mu arkadaşlar? Peki şu işlemin kalanını da yapalım hemen. Hocam n ile n'i çarptım. N kare. N ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 2n eksi n artı 2. Paranteze alıyoruz 6. Sağ tarafı da yapalım. 2n ile 2n'i çarptım. 4n kare. Eksi 4n eksi 2n artı 2. Bu pozisyona getirdik mi? Evet hocam. Geri kalanı 4 işlem zaten. 2n ile n'i topladık. 6n mi? Şu 6'yı da dağıtalım. 6n kare. Eksi 3n buradan gelmişti. 3 ile çarptık. Eksi 18n artı 12. Eşittir hocam. 4n kare buradan geldi. Eksi 4n, 2n daha eksi 6n artı 2 geldi mi arkadaşlar? Geldi. Hocam hepsini sol tarafta toplayacak olursak. Sola doğru attım. 6n kareden 4n kare çıktı. 2n kare hocam. Eksi 6n'i karşıya attım. Eksi 12n. Hocam 2'yi de karşıya attım. Artı 10. Eşittir 0 haline getirdim mi? Getirdim. Şimdi hocam bunu da ayırıyorum çarpanlarına. Ne olacak burası? <coughs> Hocam burası eksi 5'e eksi 2 olsa eksi 10 eksi 2. Heh, doğru hale getirdik. Peki o zaman hocam işlemin devamında burası 2n eksi 2 n eksi 5 haline geldi mi? Yani buradan bizim n değerimiz ya 1 gelecek. N değerimiz ya 1. N değerimiz 5 gelecek. Peki hocam bunlardan hangisi almam lazım? Biz bir şey demiştik. Bakın n'in r'lisi diye açıkladığımız zaman permütasyonlarda n büyük eşittir r olmak zorundaydı arkadaşlar. Ya büyük olacak ya da bu değere eşit olacak. Şimdi bakıyoruz. Burada bizim verilen ifademiz r'miz 3 mü? Bak burada da r'miz 3 mü? O zaman bizim alacağımız n değeri ya 3 olacak ya da 3'ten büyük. O zaman arkadaşlar diyoruz ki n'i 1 alamayız hocam. Bizim n değerimiz 5 olmak zorundadır arkadaşlar. Çok güzel sorudur.
İşlem yaptırıyordur bizlere. O yüzden detaylı bir şekilde inceleyin. Nerede hatanız var, nerede eksiğiniz var fark edin. Mutlaka ve mutlaka hocalarınız yazılı sorar. Şahsen ben sordum. Peki hocam güzel sorulardan bir tanesi. Demiş ki işte şöyle bir tablo verilmiş. Buna göre en kısa yoldan kaç farklı biçimde gidilebilir diye bir soru sormuş. Şimdi hocam A'dan B'ye giderkenki pozisyonlara bakalım. A'dan B'ye en kısa yol 1, 2, 3, 4. 4 adım sağa gitmiş mi? Ve 1, 2, 3 adım da yukarı gitmiş mi? 3. Bu bir cepte. Bunu kenara koy. Peki hocam B'den C'ye giderken B'den C'ye 1, 2, 2 birim sağa, 1, 2, 3 birim de yukarı mı gitmiş? 3 birim de yukarı. Şimdi hocam peki ben burada ne yapacağım? Toplam gidilen yol 7 faktöriyel mi? Bölü hocam 4 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel çarpı hocam B'den C'ye giderken toplam gidilen mesafe 5 faktöriyel mi? Bölü 2 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel diye yazdım mı? Yazdım arkadaşım. Peki burayı da parçalayayım. 7, 6, 5, 4 faktöriyel diye bölü 4 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel çarpı hocam 5, 4, 3 faktöriyel bölü 2 çarpı yani şöyle 2 faktöriyel 3 faktöriyel diye yazdım. Hocam 4 faktöriyeller gitti. 3 faktöriyelin ne olduğunu biliyoruz biz. 3 kere 2'den 6 da buradan mı gitti? Yani burası 35 geldi. Çarpı hocam 3 faktöriyeller gitti. 2 faktöriyel 2 doğru mu? Doğru. 5 kere 2'den de 10 mu geldi? Hocam bu ikisini de çarparsak diyoruz ki A'dan C'ye giderken B'ye de uğramak koşuluyla kaç farklı şekilde gidilebilir? Hocam diyeceksin 35 çarpı 10'dan 350 farklı şekilde gidilebilir demiş arkadaşlar. Güzel sorudur. Genelde öğrencilerin hata yaptığı kısımlar bu tarz sorularda denk geliyor. Hocam üstte mi 4 çarpı 3 faktöriyel, aşağıya mı yoksa 4 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel diye yapıyoruz diye soranlar oluyor. Bu işlem tam olarak bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Demişiz ki birbirinden farklı 4 matematik, 3 fizik ve 3 kimya kitabı bir rafa, kimya kitapları bir arada olacak şekilde. Şimdi bakın şöyle koydum. Kimya. Kaç tane kimya kitabı var? 3 tane hocam. Ve yanına 4 tane matematik, 3 tane de fizik mi koyuyorum? Şimdi arkadaşlar toplam kaç tane elimizde bütün oluştu? 4 matematiği, 3 fiziği ve 3 kimyayı bu şekilde yazdık. Hocam 4 matematik burada, 3 fizik de burada, 7 mi? Kimyalar bir arada olacağı için bunu da 1 olarak kabul ettiğimiz takdirde 8 faktöriyel geldi mi arkadaşım? 8 faktöriyel geldi hocam. Peki cevap bu mu? Kesinlikle değil. Niye? Çünkü demiş ki 3 kimya kitabı bir rafa, kimya kitapları bir arada. Kimya kitapları bir arada olacak şekilde. Hocam 3 kimya kitabı da kendi arasında yer değiştirebilir mi? Yer değiştirebilir. İşte arkadaşlar bu sorumuzun cevabı 8 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel diye yazarız. Hocanız isterse cevabı bulursunuz. İstemezse böyle koysanız yeter. Şahsen ben bu cevabı 10 puan veriyorum zaten. Sıkıntı yok. Peki hocam bu soru tarzını da gördük. Peki 6. soruya bir gidelim.
5 tanesi bir doğru üzerinde, 4 tanesi başka bir doğru üzerinde olan 9 noktadan kaç farklı üçgen oluşturulabilir? Biz bu tarz sorularda demiştik ki üçgen oluşturmak için 2 tane doğrusal çizdik mi? Ya bir tanesini yukarıdan, ikisini aşağıdan ya da diyoruz ki şu şekilde çizdim. 2 tanesini yukarıdan, bir tanesini aşağıdan seçeceğiz noktaların. Doğru mudur? Doğrudur. O zaman diyorum ki önce 5 tanesinden bir tane alayım çarpı 4 tanesinden 2 tane alayım. Doğru mudur? Doğrudur hocam. Artı hocam ya da diyorum ki 4 taneden bir tane alayım, 5 taneden 2 tane alayım. Doğru mudur? Doğrudur hocam. Peki buradan ne gelecek? Hocam 5'in birlisi 5, 4'ün ikilisi 4 kere 3, 12, 2 ile çarptım, 2'ye böldüm 6. Artı 4'ün birlisi 4, 5 kere 4 22'ye böldüm 10. Doğru dedim değil mi? 5 çarpı 4 bölü 2, çıt çıt 2 geldi. 5 kere 2 10, 4 kere 10 40. Hocam o zaman 5 kere 6 30, 40 daha bu cevabın sonucu 70 gelecek. Tekrar anlatıyorum bu soru tarzını. Bakın dedim ki üçgen oluştururken iki tane doğrusal çizgiler göstermiş mi? Zaten hani çizgi demek doğrusal, değişen bir şey yok. Dedim ki şu doğrusal üzerinden ya bir noktayı üstten seçtim, iki noktayı alttan seçtim. Ya da iki noktayı üstten seçip birini alttan seçtim. Bak 5 noktadan birini aldım, karşı taraftan iki tane seçtim. Ya da bu taraftan bir tane aldım, karşıdan iki tane seçtim. Otomatikman bu işlem meydana geldi mi? Geldi. Hocam 5 kere 6 artı 4 kere 10'dan bakın ikisini topladığımız takdirde 70 farklı üçgen oluşturmuş olduk arkadaşlar. Çok güzel soru tarzıdır. Muhtemelen kaçıracağınız bir soru tarzıdır. Neyin nereden geldiğini öğretmeye çalışıyorum size. Bu tarz sorularda hata yapmamanızı temenni ederim. O yüzden gelin şimdi 7. soruya bir bakalım. Demişiz ki hocam basit bir binom sorusu sormuşsunuz. Demiş ki 2a eksi 3b'nin kübü ifadesinin açılımını yapın demiş. Şimdi hocam bu işlem biraz uzun ve gıcık. O yüzden ben şurayı şöyle dolduracak biçimde yapmak zorundayım. Hatta şurayı biraz daha büyüteyim mi sizin için? Biraz daha büyüteyim, büyüteyim. Şöyle biraz daha ekranımı daha rahat yazacak şekilde geleyim. Hocam ben size dediğim bir şey vardı. Hatırlıyor musunuz? Şurayı şuradan mı yazsam? Şuradan yazayım. Hocam 3'ün sıfırlısını yaz. Doğru mu? Hocam 3'ün birlisini yaz. 3'ün ikilisini yaz. 3'ün üçlüsünü yaz. Yazdık mı? Yazdık. Hocam 3'ün sıfırlısı için ilk terimin kübü. 2a'nın kübü çarpı eksi 3b'nin ikinci terimin sıfırıncı kuvveti. Artı. Hocam ilk terimi biraz alt, ikinci terimi bir arttır. 2a'nın karesi çarpı eksi 3b'nin birinci kuvveti.
Eksi 3b'nin birinci kuvveti artı. Hocam bunu bir daha artık biraz attık. 2a'nın birinci kuvveti eksi 3b'nin karesi oldu. Ve artı son olarak 2a'nın sıfırıncı kuvveti eksi 3b'nin kübü olarak yazdık mı yazdık arkadaşlar. Eşittir. Hocam 3'ün sıfırlısından ne gelecek? 1. Doğru mudur? 1 çarpı 2a kübün sonucu ne gelecek? 8a küp. Buradan da 1 geleceği için şu ilk ifademiz, yani artıya kadar olan kısım 8a küp olarak geldi. Sildim burayı. Hocam 3'ün birlisi 3. 2a karenin işleminin sonucu 4a kare. Eksi 3b de var? Eksi 3b. Buradan ne geldi arkadaşım? 3 kere 4 12. 3 ile çarptım. Eksi 36 a kare b gelmesi lazım. Eksi 36 a kare b. Burayı da sildim. Yani ikinci ifademin sonucunda buldum. 3'e geçiyorum. 3'ün ikilisi kaçtı arkadaşlar? 3'tü. Çarpı 2a'nın birinci kuvveti 2a çarpı eksi 3b'nin karesi. Hocam bu 9b kare yapar. 3 kere 2 6, 6 kere 9 54a çarpı b kare oldu. Artı 54a çarpı b kare de buradan geldi mi? Geldi hocam. Ve son ifadem 3'ün üçlüsünden ne gelecek? 1. 2a'nın sıfırıncı kuvvetinden 1. Hocam eksi 3b'nin kübü. Arkadaşım bu eksi 27b küp olmadı mı? Oldu. Bu da eksi 27b küp getirecek. Yani arkadaşlar 2a eksi 3b'nin kübü açılımından tam olarak şöyle bir sonuç bulmanız lazım. Ben yazılıyı hazırlarken ne yaptım? Arkadaşım dedim, bana şu işlemi yapabilecek olan bir arkadaş varsa dedim. İşte şu işlemlere 5 puan verdim. Bu işlemin sonucunu yapana da 5 puan verdim. Eğer sonucu bu şekilde bulan olursa 10 puanı yapıştırdım. Geçtim arkadaşlar. 7. sorumuz da bu şekildeydi ve devam edelim. Demişiz ki 3 madeni paranın arka arkaya veya 3 madeni paranın aynı anda havaya atılması deneyinin örnek uzayını yazınız. Arkadaşlar örnek uzay neydi? Örnek uzay yapılan bir deneydeki bütün olasılıkları kapsayan kümeye dediğimiz şey. Yani hocam E diyorum. Doğru mudur? E ile gösteriyoruz. Neye gelebilir arkadaşlar buradan? Birincisi yazı, yazı, yazı gelebilir. Doğru mu? 3 tane para atıyoruz. Yazı, yazı, tura gelebilir. Ardından yazı, tura, tura geldi. Yazı, tura, yazı gelebilir. Doğru mudur? Tura, tura, yazı geldi. Ya da tura, tura, tura geldi. Ve devam ediyoruz. Tura, yazı, tura gelebilir. Son olarak da tura, yazı, yazı gelebilir. Şimdi hocam benim bunu doğru yaptığımı nereden bilmem lazım? Şimdi madeni paranın kaç yüzü var?
Peki kaç tane madeni para havaya atılmış? Hocam o zaman bunun örnek uzay eleman sayısı yani 2'nin kübünden 8 mi gelecek? Say 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hepsi de doğru çıktı mı? Çıktı. Eğer madeni para sorularında örnek uzayı isterse aha da bu şekilde sorunun çözümünü getirebilirsin arkadaşlar. Ve geçiyoruz son iki soruya geldik artık. Demişiz ki bir sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı 3 bölü 7'dir. Sınıftaki erkek öğrenci sayısı kız öğrenci sayısından 5 fazla olduğuna göre sınıf mevcudu kaçtır? Bakın şöyle yazıyorum. Kızların nüfusu diye yazdım. Kız bölü tüm sınıf mı? Tüm sınıf diye yazdım. Kaçmış? Kızların nüfusu 3, tüm sınıf 7. Hocam buna 3K 7K diye yazıyorum. Doğru mudur? O zaman diyorum ki hocam tüm sınıf 7K ise kızların nüfusu 3K ise erkeklerin nüfusu da 4K gelecek. 4K erkek nüfusu diyeceğiz. Demiş ki sınıftaki erkek öğrenci sayısı kız öğrenci sayısından 5 fazla olduğuna göre. Hocam erkeklerin nüfusu 4K değil miydi? Kızların nüfusu da 3K'ydı. O zaman birbirinden çıkardığımda K gibi bir değer buldum mu? Peki benim bulduğum bu K değeri kaçmış? Hocam 5'miş. Peki sınıfın mevcudunu sormuş. Sınıf mevcudu diyorum şöyle. Sınıf mevcudumuz. Sınıf mevcudumuz. Kaçmış? 7K. 7 çarpı K. Peki bizim K değerimiz kaçmış? 5. O zaman 7 kere 5'ten bu sınıf mevcudunu 35 bulduk mu? Bulduk hocam. Gerçekten güzel sorudur. Basit bir problemdir. Umarım anlayabilmişsinizdir. Ve artık yazılımızın son sorusu arkadaşlar. Demiş ki kümesinden rastgele seçilen bir sayının asal sayı olma olasılığı nedir? Şöyle biraz daha aşağı ineyim ki yukarıda işlem yapayım. Sağ altta benim resmim sizi engellemesin. Şimdi biz ne diyorduk olasılık yazarken? İstenen durum, istenen durum bölü tüm durumlar. Tüm durumlar. Şimdi bana şunu söyler misiniz? 1, 0'dan 16'ya kadar bakın eşitlik yok. Arasında kaç tane sayı var? 1'den 15'e kadar 15 tane sayı var. Doğru mu? Peki hocam asal sayılar 0'dan 16'ya kadar neler var? Hocam 1 asal sayı değil. Niye değil? Çünkü en küçük asal sayı 2'den başlar. O yüzden yazıyorum. Hocam 2, 3, 5, 7 böyle saydık ama 9 yok. Niye? 3'e bölünüyor. 11, 13, yukarı doğru çıkıyorum 17 ama 17'yi alabilir miyiz? Alamayız. Çünkü sınırlandırıyor bizi. 16'dan yukarıya çıkamazsın diyor. 16'yı bile alamazsın. O zaman istenen durum 1, 2, 3, 4, 5, 6 mı? 6 bölü 15. Ve lakin şıklarda yok ya da hoca en sade halini istedi. İkisini de ben 3'e bölerim. 2 bölü 5 sonucunu bulurum arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde 10 tane soruyu şimdi sizinle beraber yaptık.
Videoyu izlerken önce siz kendiniz bir çıkartın, kendiniz denemeye çalışın. Acaba bunu nasıl yapardık, bunu nasıl gösterdi hocamız gibisinden. Ardından zaten ben çözümlerin hepsini yaptım arkadaşlar. Anlamadığınız yerleri zaten açıklama kısmında paylaşıyorum. Instagram hesabımdan yazabilirsiniz ya da bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Ve Instagram demişken beni Instagram'dan da takip etmeyi, YouTube'dan da takip etmeyi unutmayın. Çünkü artık yeni içeriklerle karşınıza geleceğim. Bakın 9'ların sınavını çözdük. 10. sınıfların örnek yazılısını çözdük. İleri doğru 11, 12 olabilir, 12 taramalar olabilir. Yani bu YouTube kanalında artık Instagram hesabımda ya da TikTok hesabımda bundan sonra daha aktif bir şekilde daha fazla içerik çıkartmaya çalışacağız. Ve sizler de bu kadar emeğimin karşılığı olarak like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başarılar arkadaşlar.